Nefes, Can Muhammed. Hadi selam gönderin arkadaşlarınıza. Nefes. Bak çocuklar izliyor ha sizi. Ne oldu oğlum? Aa, Gece'yi çağır Nefes. Gece gel pis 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 pis. Gel Gece gel gel. Can Muhammed güzel mi? Güzel mi? Beğendin mi? Ha? Dur bakalım Gece neredeymiş? Gece. Aa, bakın Gece'ye. Gece ne yapıyorsun? Bizim kedimiz Gece. Gel gel Gece gel. Pis, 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 pis. Gece. Gel. Nefes. Nefes, Can Muhammed pazara gittiler geldiler. <laughs> Şimdi de moladalar. Nefes. Hadi arkadaşlarına bir şey konuş annem.
Hadi bebeğim. Hadi.
<laughs> Can Muhammed de ayağını boyamış.